Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Minecraft VPS Serverlar serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. İkinci bölümümüz birazcık geç geldi. Tabi bunun da bir sebebi var. Sınav haftasına denk geldi. Ödevler. Bilgisayarımda Minecraft bir türlü açılmadı. Ne yaptığımı en sonunda hallettim ama. Fraps, özellikle Fraps için çok uğraştım. Birinci bölümde final yaptığım Survival SV kapandı. Yedek bir server vardı. O da sahibi el değiştirmiş. Server da değişmiş. Daha hazır olmadığı için ikinci bölümü bu serverda çekeceğiz. Bir de video çekerken artık şu T'ye bastığımız zamanki olan sohbet kısmı çok düşük bir seviyede açık olacak. Yani şöyle bir dakika yapamadım. Heh. Şöyle. Ya böyle açık kalacak ama tabii küfür edildiği zaman direkt kapatacağım. Çünkü ilk videoda çok küfür edenler olmuş serverda. Bu server zaten çok az. Ya 2-3 kişiyiz serverda. Onun için kapatmaya gerek yok. Hemen başlayalım server'a. Şöyle, tamam. Bir de size bu serverda bir şey göstereceğim. Aslında bir oyun kanalı olarak bir oyundan açık göstermek çok yararlı bir şey bilmiyorum ama bazı serverlarda kit falan çalışmıyor. Başlangıçta 10 tane elma ile kalabiliyorsunuz. Yemek de olmuyor. Böyle VGL alanlara böyle sürekli vurduğunuz zaman elma düşer ve siz o elmayı alabilirsiniz. Ağaçta. Bu harita zaten her serverda olduğu için bunu da öğrenin, aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bu zannediyorum kapatamazlar bunu. Böyle rahat rahat elmanızı istediğiniz zaman istediğiniz kadar kasabilirsiniz. Tabi sabrın ne kadar yaparsa, yani ne kadar <laughs> dayanırsa ben bu kadar şey yapabilirim. Gördüğünüz gibi alabiliyorsunuz. Ve hiç de düşmüyor sizden. Yani atıyorsunuz gene aynı 18 oluyor. Hiç değişmiyor. Hemen warp'lara bir bakalım. Warp ne var? Warp. Aa, Hunger Games falan var da hiç kimse yok şu an serverda. Warp 2 yok. Sadece Warp orman var. Bir dakika, Warp orman. Bu kadar, başka hiçbir şey yok. Warp Craft var, mini games, orman, ham madde, jail falan. Kutup var. Kutuba da gideriz. Aslında Warp kutuba gidelim. Hiç bilmediğimiz map'ler. 3 dakika bekleyin diyor. Aşağı inelim, oradan ışınlanalım. Lan. Vay, adamlar güzel yapmışlar. Warp kutup diyelim. Hemen. Mesela burada da o dediğim bug burada da olur. Bug değil aslında, oyun açığı ama. Ulan ışınlanacaktık be, hareket etmeyin diye herif. Ya bu her yer, her böyle ağaçlı olan her serverda bunu deneyebilirsiniz. Kutup şimdi buram ben aynı, ama ben aynı yere denk geldim gene. Warp kutup dedik. Yani buram kutup. Ben de baya mod falan ekli zannettim. Kutup ayısı falan olacak.
Ne adamlar ya. Bildiğin orman la bu, kar yağmış orman. Kutupta orman mı ağaç mı olur ama? Belki olur ama olmaz lan. Ne, boş ver. Ama sonuç olarak böyle kutup olmaz. Bir yerde kar var, bir yer yazlık ama. Aha creeper geliyor. Sülük de var. Lan o lan şunun küçüğünden nefret ediyorum. La git. Lan al. Bak ya. Oğlum bak bir vururum Rabbine ulaşırsın. Git git. Lan git lan. Bak ya. Allah Allah, gıcık olduğum ne? Bak bak o da geldi. Gel tamam gel hadi. Bir tane daha vursam ölür. Tamam. Ah işte. Canımızın içine ettiler. Bir acıkmadık ki. Şu elmayı da göstereyim size. Şu ağacı kıralım, kesin acıkırız. Bir de sabah sabah canavar olması beni çok şaşırttı vallahi. Hemen hızlı şey yapalım. Tamam. Şu tarafları keşke şu timber mod falan olsa güzel olurdu ya. Arkadaşlar hemen kıralım. Bu bölüm değer yetişirse işte ench basma falan onları da göstereceğim. Zaten çok basit. Şöyle hızlı bir şekilde şu ağacı da kıralım. Merhaba kardeş. Hızlı bir şekilde gidelim gidelim. Oy uçuyoruz o. Dur. Ha, şurada kıralım. Hadi çık. Kırdık. Kıralım hemen. Hadi bakalım hadi hadi hadi. Nereye düşüyor bunlar ya? Bana deme bunlar. Aha enişte bir şey var. Aha spawn buldum. Uuu ne şanslıyım. Nereye gidiyor bu ya? Helal aferin lan sana. Lan seni sevdim lan şimdi. Bak cimri itemleri de atmadı. Rahmetli hızlı yaşardı. Hemen girip şu spawn'ı bir kıralım. Tabi size gözükmeyecek öbür taraf, spawn'ı kırdık. Oy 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 oy. Bunları hemen alalım. Bunlar buralar gözükmez tabi. Çok karanlık gözükebilir. Kusura bakmayın. Sonuçta spawn yani. Aa orada da kömür var. Onu alsak şimdi ya olmaz o. Video çok karanlık olur. Veya orayı ben hızlı geçerim ya. Dur. Alayım orayı. Hızlı geçeceğim buraları, hiç üzülmeyin. Ya da hiç şey yapmayalım. Boş verin. Hızlı geçince bir anlamı olmaz. Biz gidelim adam gibi şuradan başka bir açık bir yerden kömür bulalım. Öyle yapalım. Şimdi videoyu durduk yere içine etmenin gerek yok. Hemen devam edelim. Lan! Allah Allah ya. Küfür edeceğim. Olmayacak. Bak. Ya Rabbim Allah sen büyüksün ya Rabbim. Şöyle şöyle geç. Aha şurada da bir domuzcuk var. Size bu öğrettiğim şey sayesinde yani ne kadar doğru şu an hala emin değilim doğruluğundan ama ya böyle hiç domuzcuk kovalamaya falan gerek yok. Onun yanına gidin sabaha kadar vurun.
Tabi iki kişi vurunca düşüyor mu düşmüyor mu onu hiç denemedim. O ayrı. Ama sonuçta öğrendiniz yani, istediğiniz zaman uygulayabilirsiniz. Ben şu taraflara doğru gidelim. Bakalım buralarda ne var. Böyle skeleton var. Aha şurada kömür var. Canavar bizi görmezse ben oraya geçerim. Hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi alalım, oraya direkt gideriz, o kömürleri de toplarız. Şimdi ne yapalım? Zaten ev yapmayacağım ben. Yani gerek yok şimdilik. Gel bakalım. Şu yok. Şöyle koy. Buradan direkt uzayalım. Nerede orası? Ha, şurası. Buraya şöyle çıkacağız. Sonra bir de şuraya şöyle yapalım. Böyle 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 böyle. Tamam. Şöyle devam edelim. Şunu da alalım hemen. Sonra bir de şunu alalım. Evet tamam. Şunu da aldıktan sonra. Yalnız burada bayağı varmış bu. Ben şu an mutlu oldum lan. Çok kararmaya başladı. Bak şimdi ekran gözükmeyecek. Sonra şuraya hemen ayaküstü bir tane yapalım. Yoksa videonun gene içine edilmiş olacak. Nerede? Şuradan. Şöyle yap. Ya abi hepsini alsana şunu. Gözünü seveyim. Ne uğraştırıyorsun bizi ya. Ne? Al. Şimdi daha güzel oldu. Ben hepsini alalım. Bir de elmas bulabilsek bu bölümde. Ya ne güzel olur. Daha X kasacağız, enç basmayı falan, onların hepsini yapacağız bölümde. İnşallah sığdırabilirsek bu bölümü maksimum 15 dakika diye düşünüyorum ama ilk bölümde de kısa olacak dedim. 14 dakika da bitti. Valla. Bakacağız ya, işimiz ne zaman biterse. Ama mutlaka akşama yüklerim ben bunu. Yüklerim. Tamam. Yeter bu kadar. Başka ne yapalım? Ne yapalım? Oraya şu şeye gidelim hadi. Uf, lan ne güzel atladım be. Babam da mı yüzücüydü? Yürü. Yürü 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 yürü. Şu taraflar oralarmış. Spawn'a doğru tekrar hareket edelim. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi hadi hadi, hızlı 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 hızlı. Ya bak hep hayvanlar doldu gene buraya. Vardı. Bak gene küfür etmiş. Ya Allah'ım bu millet küfür etmeden duramıyor ya. Jail var, Mini Games var, TVP Arena var, Takas var, VIP evler var. Vay <laughs> 500 evler gibi ne? <laughs> Ne lan o? Yarabbim. Millet var ya para kazanmak <laughs> nereden ne kazanacak millet yani bitmiş ya artık. Nerede la bizim spawn nereye gitti? Şu şekerlerin orada mıydı? Şöyle şöyle. Spawn'ı kaybedersek yuh ya. Server biraz skyblock kırması gibi bir şey şuralardan. Hani benziyor. Ben var ya çok yanlış geldim. Yemin ediyorum bayağı yanlış geldim. Bak döndüm dolaştım aynı yere denk geldim ya. Böyle bir şey olur mu ya? <laughs> Bir daha warp'lara bakalım da. Warp PvP Arena diyelim.
Tamam yeter bu kadar ya. Şunu al, şunu da al. Abi bir tane daha demir olsa şey yapacaktım ama. Ben şunu öldürebilir miyim lan? Öldürebilirim belki. Gel bakın buraya. Gel lan. Gel lan. Ben niye sizi öldüremiyorum? Nerede canavarlar? Biz kendimizi mi keseceğiz burada? Ya biz burada hakikaten niye geldik buraya? Artık savaşta değilsin diyor. Lan ne zaman savaştaydım ki? Adama vurulmuyor, vurulmuyor. Bak gel lan buraya be. Lan 2 dakika bir gel gel. Aha acıkmışız bak, elmaları da göstereyim. Bak, elmaları göstereceğim. Yiyebiliyoruz. Canımız da doluyor. Yani hiçbir şekilde kullanılmama gibi bir şey yok. Da göstermiş olayım. Başka warplardan ne var? Ench var. Event var. Ham madde var. Hunger Games var. Ham maddeye bakalım. Şimdi ham maddede de kömür olur var ya, nasıl şey olurum. Bakalım. Şöyle bakalım. Bunlar ne eder? Oo, 500, 750, 750. Uuu, ne güzel. Bakalım bize ne kadar money var. Money. İyi la, çok az kalmış. Ha bak. Ha, kömür varmış. İşte ben diyorum ya. Kömürleri kıralım artık. Kır. Kır, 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 kır. Bir madencilik yapalım. Bu bölümde insan gibi bir madencilik yapalım. Eve gerek yok zaten. Arsalar da yoktu diye gördüm. Ne varmış? Arsayı boş verin ya. Arsalık bir durumumuz yok. X kasacak da bir yer yok. Ha bir dakika ya. Şöyle yaparsak tamam. Böyle daha iyi X gelir herhalde. Yani öyle biliyorum. Şimdi hiç gelmiyor, geliyor tamam. Şöyle hızlı hızlı kasalım. Evet gene biri bize yazıyor. Yani Allah'ım lan çekil lan. Allah Allah, adamı cinnete getiriyorlar. Kardeş kırma yanımda, bana geliyor, bana kırma. Bir de rehber olacak ya. Ya o bütün videoyu burada bitiremem ben. O kadar da işsiz değil. Ya işte ham maddede mesela 30 oluyorsunuz ya, ham maddeye ışınlanıyorsunuz. Geliyorsunuz şunların yanına. Zaten büyük bir ihtimal bütün serverlarda şey olur. Bu taraflarda oluyor. İtemi böyle koyuyorsunuz ama item hasar almaması gerekiyor muydu? Neydi? Yani şuna bir tane basalım 5'lik. Aa, keskinlik vardı mesela. Yani böyle oluyor. Kaç level kasarsanız onun kadar veriyor. Şu an bakın enişli oldu şu an. Çok şekil oldu. Bak mor yanıyor. Ben devam edelim. Şöyle bakalım başka ne yapabiliriz. Warp, şu warpları tekrar bakalım. Warp orman diyelim. Hemen ormanda da birazcık takılalım. Biraz maden yapalım. Ondan sonra tamam artık. Bir iki spawn daha bulalım. İkinci bölüm o şöyle spawn'ı yapmasanız. Bakalım buradan da düşüyor mu elma? Düşer ya, burası da şey. Şimdi onda da zaman kaybetmeyelim. Şu tarafa gidelim.
Aha şurada bir pazar var. Bakalım ne satıyor. Tam çalışma masası şey yapacaktım. Bakalım neymiş bu. Al şu koydu yani bir şey diyeceğim. Olmayacak. Hiç gerek yok. 10 tane koyalım. Tamam. 40. MHP'nin 40. yılı. Tamam. Ne oluyor la? Bir dakika, ben bunu çok yanlış yaptım yalnız. Şöyle şöyle olacak. Şunu da koy, şunu şöyle. Lan! Heh, ben de biri geldi zannettim. Her yerde de şey var. Normal bir taş görsem direkt kazacağım da oraya, buralar kazılmaz. Hızlı bir şekilde gidelim. Şöyle hızlı hızlı. Burada kim var? Kimse yok, kimse yok. Şöyle hızlı bakalım. Hiç maden kazılacak bir yer de yok ya. Şöyle. Ya survival olmayınca işte hiç videonun zevki de olmuyor. Bakalım bir videoya tepkiler nasıl gelecek. İlk videoya gelen tepkiler beni gerçekten çok mutlu etti. Acayip bir şekilde. Yani şöyle söyleyeyim, sınava ilk defa mutlu gittim. Sırf o tepkiler yüzünden. Aha, küçük bir tane şey. Ben buradan yürürüm. Bakayım aşağı. İn, in, in. Hiçbir sümsük. Bir dakika. Şimdi şuraya şunu koyalım. Sonra şöyle bir kapatalım ki hiçbir sümsük bizi rahatsız edemesin. Şöyle şöyle. Aaaa! Hay ananı. Lan! Lan! Sön! Sön! Hayır ölme. Ölme, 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 ölme. Su! Hayır, ölme. Lan! İyice gidiyor, iyice gidiyor. Lan lan lan. Ölme, ölme, ölme. Oh. Hayır. Oh vay anasını. Geç, bu kadar aksiyon bana yeter. Geç ya. Final yapacağımız bir yer bulalım. Warp yaz. En ilginç warp'a gideceğim. Warp. Bu sefer hapiste. Hadi lan. Bak ya. Neyse arkadaşlar, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.